Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir sitede, yani eski bir sitede yeni bir ürün tanıtacağım. Bu üründe Twitch'te, işte YouTube'da, sosyal medya videolarınızda düzenlediğiniz sosyal medya pop-up'larınızı nasıl yapacak onu anlatacağım size. Burada ürünü bir tane site var. Nird Arts diye ismini tam telaffuz edememiş olabilirim. Bu sitede arkadaşlar pop-up yapacağız. Pop-up'ta nasıl? Hemen şöyle zaten benim webcam'in üzerinde otomatik olan değişen pop-up'ları görüyorsunuz. Böyle size pop-up nasıl yapılır onları öğreteceğim. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Sitenin linkini koyacağım dediğim gibi. Buradan arkadaşlar arama butonuna geliyorsunuz. Pop-up yazıyorsunuz. Hemen size şurada ürünü çıkartıyor. Ürünün üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sepete ekle diyorsunuz. Buradan sepete ekledikten sonra ödemeye geliyorsunuz. Ödeme kısmından işte kişisel bilgilerinizi giriyorsunuz. Ürünü satın alıyorsunuz. Size bir linki indiriyor aşağıya. Bilginiz olsun. Sonra masa üzerinde şöyle bir dosya oluşuyor arkadaşlar. Tekrar ben size şöyle göstereyim. Şöyle bir dosya gelecek sizin masanızın üzerine. Bu dosyayı açıyorsunuz. Pardon, RAR dosyası gelecek. RAR dosyasından bu dosyayı çıkartıyorsunuz. Akabinde dosyayı açıyorsunuz. Dosyanın içinde Readme diye bir internet sekmesi var arkadaşlar. Buna çift tıklıyorsunuz. Size internet sayfası açılıyor. Bu sayfanın üzerinde arkadaşlar burada ikonlarımız var bir sürü. Buradan pop-up'larımızı yapıyoruz. Mesela Twitch pop-up'ı koyduk. Instagram koyduk. YouTube koyduk. İşte Facebook koyduk. Twitter koyduk gibi. İşte Steam koydunuz, Snapchat, artık neyiniz varsa ekliyorsunuz. Ya da kendi görseliniz varsa, örnek veriyorum, şöyle tıkladınız. Böyle logolara geldiniz. Şuradan bakalım mesela bir tane logoya. Şu mesela logoyu koyalım. Burada görüyorsunuz bu logo da çıktı akabinde. Bunları da kendi logonuz varsa bunları da koyabilirsiniz. Ben şunu kaldıracağım. Böyle göstereceğim şimdi size nasıl yapıldığını. Şimdi Twitch. Emrah TV çok pardon 58. Sonra aşağıya geldim Instagram. Emrah Zilif Official. Sonra YouTube'a geldik abi. Emrah Zilif YouTube kanalımız. Facebook yok ama yine bunları da Emrah Zilif olarak koyuyorum arkadaşlar. Twitter'da yine aynı Emrah Zilif. Steam'de Emrah Zilif. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Video işinize yarayacaktır muhakkak. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin de bana desteklerinizi bekliyorum. Sonra arkadaşlar bunu koyuyorsunuz mesela şimdi hepsini yazdınız bütün bilgilerinizi. Sonra buradan İndirmeye tıklıyorsunuz, tamam mı? İndirme ayarları diyorsunuz. Sonra resimleri indir diyorsunuz. Resimleri indiriyorsunuz. Masa üstünü seçtiniz. İkonunuzu indirdiniz. Sonra akabinde şu indirme ayarları diyor ya arkadaşlar. Bunu da şuraya geliyorsunuz. Görünüm kısmına. Bu görünüm kısmında da burada sizin pop-up'ınız var. Pop-up'ınızın işte durma zamanı, hareket animasyon zamanlarını falan filan. 6'ya 100 olarak kalsın. Bunları değiştirmeyin. Sonra simge kutusunun rengi mesela şu beyaz ya, iç beyaz. Mesela bunu değiştir diyorsunuz. İsterseniz bunu tamamen transparan yapabilirsiniz. Aşağı doğru çektiğinizde tamamen transparan. Arkası yani PNG olacak dosyanın. İsterseniz biraz böyle gölge vermek istiyorsanız, arkada da biraz logo belli olsun diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra metin kutusunun rengi değiştir. Bunu da aynı şekilde transparan yapıp <clears throat> çünkü şöyle oluyor. Arka planda yayındaysanız mesela arka planda otomatik geçiş yaparken yayının üzerinde böyle kutucuklar falan olmasın. Direkt arka tarafta PNG olarak dönsün. Sadece harfleriniz ve logonuz belli olsun. O yüzden tamamen transparan yaparsanız daha iyi olur. <clears throat> Sonra buraya da geçtik. Sonra işte simge rengi. Simgeniz mesela ne renk olsun? İşte kırmızı olsun, işte beyaz olsun, gri olsun. Neyse renginizi buradan otomatik ayarlayabilirsiniz. Mesela yeşil olsun falan gibi. Yazı tipinin de rengini değiştirebilirsiniz. Mesela bununla şu da aynı yazı tipi rengi olsun. Bunu da hemen aynı yapalım. Bu da aynı olsun. Otomatik değişsin. Sonra arkadaşlar buradan yazı tipini değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Kalın yazısı işte olabilir. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Nasıl görünmesini istiyorsanız, tamam mı? Falan. Ya istediğiniz gibi yazın abi. Anladınız mı? Mesela böyle farklı farklı desenlerde. Bunları yapabilirsiniz. İşte yukarı aşağı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yazınızın boyutunu büyütüp küçültebiliyorsunuz falan. Sonra bu da bittikten sonra bunu da indir diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da masaüstüne indiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işin finish kısmına geldik. Finish kısmı da şu. Burada Settings and Image yazıyor. Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Sonra yaptığınız ikonları işte şu, şu. Burada mesela hangisi bu? Icon Street. Şunu sileceğiz arkadaşlar. Bu resmi bir sileceğiz. Akabinde şöyle yapalım, hatta ben bunları şuraya alayım. Şöyle bir klasör oluşturalım. Kaybolmasın benim şeyim, yaptıklarım.
Bunları arkadaşlar buradan şu klasörün içine attım. Sonra akabinde şunların ikisini seçtim. Bu klasörün içine attım. Şimdi arkadaşlar bu iş bitti. Sonra ne yapmamız lazım? İşte geldik OBS stüdyomuza. Ben şunu da şu tarafa alayım. Siz de bir görün ekranı. Bakıyorum aynen görebiliyorsunuz. Buradan da Stream OBS üzerinden de işte sosyal medya ikonunuzun üstüne çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya URL istiyor. Sonra buradan da yani ikonunuz sağda mı solda mı olsun istiyorsunuz. Benimkisi şu an solda. Şimdi sağ tarafa verelim. Tamam mı? Buradaki URL'yi alıyorsunuz. Ctrl C dedim. Bakın zaten burada da gözüküyor. Bunu aşağıya aldım bu sekmeyi. Bunu da aldım aşağıya. Sonra bunu Ctrl A diyorum. Ctrl. Bakın bu benim orijinal olanı. Buna bir tane de hatta yok bunu bozmayayım. Size en baştan göstereyim. Şuraya geldiniz arkadaşlar. Konu nereden nereye geçti lan? Tarayıcı kaynağı ekle diyorsunuz. Evet diyorsunuz buradan. Yeni tarayıcı kaynağı. Burada eski sosyal medyanız var. Bunu değiştirdim. Browser yeni kaynak ekle dedim. Yeni kaynak ekledi. Şuradaki link kısmını arkadaşlar Ctrl V yapıp yapıştırıyoruz. Burada ölçülendirmesi var. Bunları da buraya ekledik. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şurada gözüküyor. Buradan bunu boyutlandırıp istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim diğer çünkü şey burada. Video kameranın üstünde. Bu sağdaki de yeni pop-up'ımız oldu. Bunu da kaydedebilirim. Böyle bir bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. İnşallah işinize yarar. Dediğim gibi diğer sitenin üzerinden yani şuradan tekrardan şunu şöyle aşağıya alayım. Pop-up sosyal medya dosyasını geldiniz açtınız. Ben öyle kaydettim. Readme üzerinden giriyorsunuz. Ayarlarınızı yapıyorsunuz. Tekrardan girelim. Ayar kısmına geldiniz. Buradan gürültü ve zamanlama özelleştirin diyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan görsellerin renklerini falan değiştiriyorsunuz. İndir diyorsunuz. İşiniz bitiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi inşallah işinize yarayan bir video olmuştur. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.